Kabi daha gelsene.
La oğlum gelirsem ne yapacaksın?
Gel gel. Ne minası?
Korktum. <laughs>
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar.
Of, kostüm çok iyiymiş lan Vayne'in.
Götünü satsan alamazsın Vestel bu Vestel.
Vallahi çok iyiymiş.
Çekil de göre.
Çekil. Kırarım kanadını.
Kırarım belini ha.
Aha.
Ne yaptı lan? Bacağını çıkardı.
Böyle büyük bir şok olsa gözleriniz açılır değil mi?
Eski kostümüne bakıyor.
Sen Eyşan'ı geri istiyorsun.
Doğrudur.
Ben tanklıyorum, sen vuruyorsun adamı.
Oğlum ulta.
Burada.
Aa orada mı? Koş.
Aa orada diye bir info yok oğlum, adamın infosunu vereceksin.
Kızlar geldim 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 geldim. Pike pike pike.
Biri getirsin şu kınayı AMK.
Tak lan lan lan.
Valla sıkılıyorum.
Kaç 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 şimdi.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Lütfen El Fatiha.
<laughs> Yok oldu ama.
Onun bıyığını s**eceğim ben.
Bir kişi almadan bir kişi yarım saatte bir ha ha. Ben böyle oyun ne yaparım beyler ya, bir taktik verin.
Süpersin.
Çabuk bitirelim. Daha vaktim gelmedi.
Tak.
Can aldım, can aldım. Sana bir şey basamam. Manam yok. Bastım bu kadar. Uf, oynadın. Onu da... Aga be.
Ya.
Emir seni niye s**larmış gibi konuştun kanka? <laughs> Basamadım. Aa yapamadım. Olmadı.
O ensem ağrıdı ya.
Garan geliyor, Garan Hazretleri.
Geri bas. Geri bas.
Alet basmak ne ya? Sen çıldırmışsın ya. Baba bunu da keseceğim ha.
Yeter! Ben hepinizden üstünüm. Ben tanrıyım ve ben hiç kimsenin zorlaması...
Çelimsiz tanrı.
Ultisini atmadım ve çok merak ediyorum. Ya sol ayaklara mı kaldıracak, ayağa mı kaldıracak?
Nasıl kalkıyor? Dişi yok bu yayında, dişi yok. Nasıl kalkıyor? Ne kalkıyor? İndir. Kaldır aşağı indir, indir. Ne demek lan?
Göreceğiz, şimdi göreceğiz.
İnşallah ölmeyiz. Ölmedim, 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 ölmedim. Geldi.
Sahibi geldi, kaç kaç. Gel seni bir yapayım gel. Allah aşkına gibi.
Oh. Yedim seni şimdi seni. Nane yemedim mi şimdi sen? Nane yedim mi yemedim mi? Flash mı atacaksın?
Kabız eşek gibi ne kıvranıyorsun?
Uçtu.
İlk kan.
Aa.
Gördüler. Gördüler.
Ay, ay, ay.
Gel gel buraya, kaçma.
Hakan yavaş.
Ciğerim parçalanır.
Ayağı çabuk. Ayağı şey vermiyor. Ayağı hızlandırmıyor.
Ne veriyor?
Nehirde hız veriyor. Ayağın hızlı olmuyor, çabuk olmuyor.
Kardeşim ayağın çabuk oluyor. Niye çabuk oluyor ayağın? Ayağın hızlanıyor ki rakibi hızlı hızlı kesebilesin diye.
Oğlum Ayağın çabuk olunca saldırı hızı gelmiyor.
anladın? Ama hızlı koşuyorsun adamı.
Hızlı koşmuyorsun. Çabuk yürüyorsun.
Güneş kendi etrafında dönmez ya. Döner mi?
Dünya kendi etrafında döner. Güneş dünyanın etrafında döner.
<laughs> Beni göremiyordur herhalde bu şekilde. Mal pike. <laughs> Anca flash'tan ölüyor. Bu nasıl bir bahanedir ya? Şuradan şunu kırdım mı karşımda zing. Beyze bekliyor.
Onun dengesini bulacağım, Azrail olacağım.
Etti 19 beyler. Geri kalan 18'ini de maç içinde izleyeceksiniz.
Kim vurdu onu?
Var olsun. Onun ultisini bir dojlayacağım. Ultiyi dojladıktan sonra onun sıfata bakın beyler.
Sıfatına bak lan.
Buraya kadar.
<laughs> Ne hızlı koşuyorum be. Bakın bakın bakın, sakin olacaksınız.
Son kez aklımı dizdim kalbin kurşununa.
Bana ihtiyacın olursa Unutursun.
her şey yaparım.
2'de 2. Benim kamyon devrildi. Benim kamyon devrildi.
Ne kadar komik ya.
Kaç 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 kaç. Ta. Lan.
Bana hava patlayı.
Oğlum şaka mı bu? Niye benim başıma öyle şeyler geliyor ya?
Sende mıyala hastalığı var. Mıyala ne?
Güleyim var.
Şimdi
Hortum atacak ya sana ya bana.
Gene mi geldin? Nenin evladı. Sen bir bu çocuğusun.
<laughs>
Ne güzel küfür ediyor ya. Bana bir daha küfür eder misin?
Lan ön geliyorum. Aa kaç bana kaç bana kaç bana, hızlanacağım şimdi, koş ogün. <laughs> Ben çaldım.
Bak elim ayağım titriyor sinirden artık.
Patates.
Akap tut.
Ne yapıyorsun sen? Burada bir şey var.
Götünde bir delik var.
Geometri hocama buradan çok teşekkürler.
Bal hocam.
Alors on danse.
Sen delikanlı adama benziyorsun. Hiç eşektin mi Mehmet?
Tamam, bu kadar yeter.
Yapacaksın amına koydumun oğlu.
Var attım flash'ım, ben kaçtım.
Bu sendeyim.
Korku.
Tarıyorum.
Ne çıktı?
Bir dakika bekle.
Bu araba kime çıkıyor? Sana çıkmıyor.
Aa, yer değişmişler.
Ya oynayacağınız oyun ne koyayım ya.
Eyvallah kardeşim.
Vur o adama, adam beni gördü mü?
Valla komutan.
Komutan Logar mı? Onun amına koyayım.
Gerisi sende kardeşim.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Psikopatım diyorum. Gel gel, öleceğim, öleceğim. Öldürdük onu oh be.
Doğan tankla. Hadi tankla lan.
Hemen şimdi çamarı koyacağım.
Oğlum vursana adama.
Ölmüyor ki.
Vurmuyor, vurmuyor.
Adam kalkan bastı oğlum. Sen de.
Ölmedi lan o.
Şifası var mı? Şifası var mı? Söyle bana. Şifası yok.
Oğlum.
<laughs> 5 saniyem var. Sen takılmaya devam et. Ya adamı Q atıp niye kaçırıyorsun?
Sek sek sekerek.
Orada dur, gözünün ışığını s**.
Rakip aydınlandı.
Güneşi görmek ister misin?
Şako bir kere bu alabilir miyim? Olmaz. Lütfen de.
Lütfen lütfen. Vurmak yok, saplamaya devam kardeş.
Hecarim belalın olacağım.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Hay ananın
<laughs> Ay, Serdar. Eş, beni ikidir öldürüyorsun. Senin
ananı s**erim senin. Kafana sıkar bu çocuğu senin. Benim canımı sıkma lan.
Rakip seriye bağladı.
Biraz içerlemiş gibisin.
Ambulans olarak oynuyorum. Nani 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 nani.
Dadi dadi.
Aha. Oo, kalesi de coştu baba.
Ver coşkuyu, kolonları yenilesin.
Bu adam ölmüştür.
Nani. Öldün lan. Aha orada yakalama orada. Vura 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 vura.
Oğlum sakin ol lan.
Onu da aldım. Aha bizim adam da ölmedi.
Ya her gün aynı performansı beklemeyin benden. Bugün içimden geldi.
Baba sana ne olmuş baba? Özgür sana ne olmuş öyle?
Aha bak bunun flash'ı yok, bunun flash'ı yok, bunun flash'ı yok.
Yani hedef ben miyim Tayfun?
Flash yok, flash yok, bunun flash yok, bunun flash yok. Bunun flash yok, bunun flash yok, bunun flash yok. İlk kan döküldü.
En azından onu kestim ya.
Ne takım ne yapıyorsunuz ya? Nereye gidiyorsunuz ya?
Ya s*** böyle işi ya.
Ben Anya'ya, onlar Konya'ya gitti. Vayne eskili. Anladın mı? Şimdi duvara sabitliyorum ya. Duvar yapıyoruz. Baba 2 level oluyorum şimdi bak ben ne açıyorum, enemy duvar açacak şimdi bakın.
Yapacağın duvarı amına koyayım, bu nasıl duvar ya?
Allah'tan güzel açtık ha.
Benim
Duvar açmak istiyorum. Sadece duvar açmak istiyorum. Adam mavi oluyor. Oo ben de geliyorum da yetişemeyeceğim ben oraya. Bas nitroya. 10 9.
İyi de burada kaçacak bir yer yok ki. Yarın edek.
Niye vurdun lan adama ayı?
Ay.
1 milyon lira kavunun tarifi efendim.
Anam dikti, babam topladı, ben satıyorum. Kavun 1 milyon.
1 milyon liraya efendim, 1 milyon liraya. 1 milyon.
Beni yediler.
Ersin Üskün.
Sizi yaktım oğlum size. Keserim ki rün devreye girdi oğlum. Sen dur. Ayar. Aha. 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 Tak. Am.
Oğlum gece diyorum.
Patlayasın inşallah.
Şimdi ananı laciverde boyadım. Benden günah gitti güzel kardeşim benim. Parmak ha! Bana! Sen bana nasıl parmak atarsın lan?
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum ya? Aman aman ben gidiyorum ama.
Ömrün uzun olmayacak.
Ben neyim ya? Talon rünüyle girdim ya. Neyse giren girdi arkadaşlar, dans edelim biz.
Lan be. Bunlar niye mi de geldi oğlum? Siz hayırdır lan? Hayırdır oğlum?
Samanlıkta eşekle yatan bu çocuğun seni. Havalar soğuk oldu mu eşeğe kıze kıze diye mına koydu bunun evladı seni.
<laughs>
Bak morardın, göt oldun, kaldın orada ezik.
İnsek geliyor. Gel kardeşim buraya.
Gel kardeşim şuraya.
Aa.
Gel gel geri gel bak adamlar geliyor haydi bak.
Aman Allah'ım. Önündeki adamı tutamıyor. Senin önündeki adamı tutuyor. Tutsana.
Kalbimi geri gelemezsem.
Ay.
Rüyalara daldın, bal arası gök arası, İstanbul Kalemar okulundan çıktı en baba rap işte başına darısı. Mama telefonunu getirsene bana baksana, laklık etme sakın ha sen beni dinle. Kelimeni demek kilometrelerce milimetre hesaplarla yazdım.